Beşiktaş ve Fenerbahçe, savunma hattı için aynı isme yöneldi. İtalya basınından Corriere dello Sport'un haberine göre, Napoli'nin Kosovalı savunma oyuncusu Amir Rrahmani, sözleşme yenileme görüşmelerinde kulübüyle anlaşma sağlayamadı. Hem Fenerbahçe hem Beşiktaş, hem Fenerbahçe hem de Beşiktaş'ın oyuncunun durumunu yakından takip ettiği belirtildi. İtalyan basınına göre iki Türk devi de otuz bir yaşındaki futbolcuyu transfer listesine dahil etti. Haberde ayrıca Napoli yönetiminin Rrahmani'yi kadroda tutmak istediği, takımın savunma iskeletinin bozulmaması için oyuncuyla yeniden masaya oturmayı planladığı ifade edildi. Sezon performansı, bu sezon Napoli formasıyla yedi maçta altı yüz dört dakika süre alan deneyimli stoper, skor katkısı yapamadı. Kosovalı futbolcunun kulübüyle sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi yedi tarihinde sona erecek. Kaynak, Haber Merkezi.